Genç bir kız küçüklüğünden bu yana amcasının oğlu yani kuzenine içinde bir aşk besliyor, ona bunu bir türlü açamıyordu. Hayatında meydana gelecek olağanüstü bir değişimi dört gözle bekliyordu. Ancak o beklediği gün bir türlü gelmiyordu. Genç kız bir şeyler yapmak için hayatında köklü bir değişiklik meydana gelmesine inananlardandı. Her şey olduğu gibi kalırken onun harekete geçmesine imkan yoktu. Ancak belki de kendisi harekete geçmiş olsa diğer her şeyi teker teker değişecekti. Böylece bekleyip dururken zaman geçiyor, ikisi birden büyüyordu. Kuzen iyi bir üniversite mühendislik fakültesinde okuyor, kendisi ise evde oturup annesine yardım ediyordu. Nihayet kuzeni okulunu bitirip bir işe başlamış, kendisini istemeye geleceklerini zannediyordu. Halbuki kendi kendisine gelin güvey olan kızı istemesi için kuzeninin hiçbir sebebi yoktu. Genç kız heyecanla beklerken bir gün kuzeninin başka bir kızı istemeye gittiğinin haberini aldı. Onun için hayat orada durmuş, hiçbir şeyin anlamı kalmamıştı. Sevdiği adam çok geçmeden başka birisiyle evlenmiş, kendi hayatını kurmuştu. Oysa ailesinin evinde ona olan aşkıyla derbeder bir halde kalmıştı. Sürekli bunu düşünüyor, kendisini paralayıp duruyordu. Bir süre sonra akıl sağlığını gitgide kaybetti. Bir gün kendisinden birkaç yaş küçük erkek kardeşinin üzerinden korkunç bir olay yaptı. Kuzeninin eşini az çok tanıyordu. Onu evlerine davet etti. Genç kız kocasından müsaade alıp onun kuzeninin evine gitti. Evde sadece genç kız ve erkek kardeşi vardı. Erkek kardeşi odasında oturuyor, iki kız baş başa oturup muhabbet ediyorlardı. Genç kız erkek kardeşine aklındaki korkunç planı anlatmamış, kuzenlerinin karısının onda gözü olduğunu ima etmişti. Genç bütün gün onu düşünmüş, niyetini bozmuştu. Onlar otururken bir ara genç kız markete kadar gidip geleceğini söyledi ve dışarı çıktı. Evde tek başına kalan kuzeninin eşi yukarıdan gelen bir ayak sesi duydu. Ablasının markete gidişini fırsat bilen genç onun yanına gelmiş ve saçma hareketler yapmaya başlamıştı. Ne yaptığını anlam veremeyen genç kız çantasını alıp çıkmaya yeltendiğinde var gücüyle üzerine atlayıp onu sımsıkı sarmış ve tüm vücudunun her yerini elleyip okşamaya başlamıştı. Kurtulmak için çaba harcayan evli kız çığlıklar atarak beni bırak diye bağırıyordu. Zavallı kız bu sapkın gençle mücadele ederken birdenbire evin kapısı açıldı ve içeri kuzeniyle birlikte kocası girdi. Kocası onları bu halde görünce önce kuzenini sonra da eşini darp etti. Karısının gözünün yaşına bakmadan onu tek celsede boşadı. Aradan uzun bir süre sonra genç kız kocasından ayrılan kuzenine sıkça gidip gelmeye ve onu teselli edip yakınlaşmaya çalıştı. Ancak genç adam karısının kendisini aldattığını anlattı. Gencin ablasını bile görmeye tahammül edemiyordu. Onu her gördüğünde aklına o gün geliyor, içi sinir ve nefretle doluyordu.
Bir gün bunu kuzenine açıkça söyleyerek görüşmek istediğini bildirdi. Genç kız yaptığı bu planla da bir sonuca varamadığını görünce kuzenine her şeyi açıkladı. Duydukları karşısında şok geçiren adam boşandığı karısına giderek özür diledi ve onunla tekrar bir araya geldi. Yuva yıkmak, hele hele iftiralarla bir aile düzenini bozup dağıtmak elbette ki büyük bir günahtır. Nitekim Türkçemizde de yuva yıkanın yuvası olmaz diye çok manidar bir söz vardır. Her Müslümanın bu çirkin ve tehlikeli günahı işlemesi şöyle dursun, yakınında bile bulunması kötü bir şey. Hasbel beşer işlemişse şayet iftira ettiği insanlardan helallik alması gerekir. Gerekse muhatapları hakkında da Cenab-ı Hakk'a tevbe ve istiğfarda bulunması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de sihir gibi bazen küfür de içinde barındıran bir suç, günah mekanizmasından bahsedilirken sihirbazlar Harut ve Marut'tan koca ile karısının arasını açacak şeyler öğreniyorlardı diye beyan buyurulmuş. İlahi kitabımız Kur'an-ı Kerim'in bu ifadesinden yuva yıkmanın ne kadar büyük bir günah olduğunu anlamak mümkündür. Eğer bu insanlar gelince tövbe ve istiğfar etmeden, muhataplarıyla helalleşmeden ölürlerse muhakkak ki ahirette cezası çok büyüktür. Fahri Alem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Üç kişiye Allah lanet etmiştir. Bir, anne babasına yüz çeviren. İki, karı kocanın arasına girip onları ayırmaya uğraşan. Üç, zaman ve toplumun arasına nifak sokmak için dedikodu yapmaya çalışan kimseye Allahu Teala lanet etmiştir. Nisa suresi on ikinci ayette mirasla ilgili hükümler açıklandıktan sonra şöyle buyurulmaktadır. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu zemininden ırmaklar akan cennetlere sokar. Orada ebedi kalırlar. İşte büyük kurtuluş budur. Kim de Allah'a ve onun Resulüne karşı gelir, onun sınırlarını aşarsa Allah onu ebedi kalacağı ateşe sokar. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Burada Allah'ın emirleri onun sınırları olarak ifade edilmiş, bu sınırları aşanların ceza ile azapla karşılaşacakları haber verilmiştir. Allah'ın yasak sınırlarına uyup o sınırı aşmayanlar kendilerine cennet vaat edilen mesut bahtiyar kişilerdir. Allah onlarla alışveriş yapmış, cennet karşılığında onları ve canlarını satın almıştır. O tövbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, o secdeye kapananlar, iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar ve Allah'ın koyduğu sınırı koruyanları bu şekilde müjdelemiştir. Dikkat edin, Allah'ın yeryüzündeki korusu da haram kıldığı şeylerdir. Haberiniz olsun, ceset içinde bir parça et vardır ki o iyi olursa bütün ceset iyi olur. O bozuk olursa bütün ceset bozuk olur. Biliniz ki o et parçası kalptir.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bizlere yorumlar kısmından duygu ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizlere destekte bulunmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.